İşim vardı ya, takılıyorduk arkadaşlarla.
Tamam aşkım. Yemeğe geçelim. Yemek hazır.
Sakın izin verme, sakın güvenme. Kesin aldatır. Erkek dediğin her yerde aynı ki zaten. Her yerde aynı yani. Sakın izin verme, tamam mı? Hiçbir yere güvenme. Senin olmadan yanında adım dahi attırma, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Neredeydin sen?
Arkadaşlarla takılıyorduk.
Ne arkadaşı? Bu saatte arkadaş mı olur? Hangi karının koyundaydın? Alo, kime diyorum ben, bir baksana.
Sus lan karı, çarpacağım ha şimdi bir tane.
Hayırdır la? Yürek mi yedin sen? Kime çarpacaksın?
Oğlum ne oluyor bu karıya bugün ya? Tövbe tövbe. Var da bir halleri ama dur ben çözeceğim.
Ah, ben babamın evindeyken prenses gibiydim. Siktir la, git arkadaşlarının yanına. Bir daha bu eve gelmiyorsun. Defol, defol.
Vay anasını satayım, bu da Türk kızlarına özenmiş ya la.
Defol, defol.
Çorumlu olduğum için pişman değilim ha. Aklım hala çalamadım leblebilerde. Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Kanki ne yapıyorsun ya? Kanki şu Wi-Fi'ni bir açsana ya, bir bağlanayım.
Vallahi ben Amir abi kankin geliyor. Ne istiyor gene bu yaram ne kanar ne kabuk bağlar, giden unutur kalan hep yanar, kaçsam kaçamam. Kanka sen bu şarkıyı biliyor muydun?
Yaram ne kanar ne kabuk bağlar.
Biz seni değil abini çağırdık.
Abim bir ben bir. Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Eline her tesbih alan da götü kalkıyor var ya. Her masanın bir adabı var kardeş, kendine gel.
Reis, bizim toz işiyle olan sıkıntılarımız ne olacak?
Çorumlu abiniz halleder.
Hallederim tabii piç. En iyi tozlar Çorum'dan çıkar. Leblebi tozumuz meşhurdur.
Biz diğer tozlardan bahsediyoruz. Bize bu yolda nasıl ışık olacaksın?
Zaten karayım, benden sana ancak gölge olur. Bundan sonra benden izinsiz leblebi satışı yapılmayacak. Uyuşturucu hiç satılmayacak. Kumar oynan.
Sen kim oluyorsun da böyle şartlar koyuyorsun lan?
Taşşağı büyük olan racon keser, büyük olan kafa keser. Bu masadaki herkes haddini bilecek. La oğlum sen can filmleri ne yaptın la?
Yasak ya oğlum, söktük hepsini.
Yasak bize sökmez, şimdi izle abini. Oğlum bizi şu zarbuları yakalamasın la. Neyse basalım.
Koca koca başlı kobra kobra çıktı sevdi.
Oğlum uygulama var ileride.
Bu arabada cam filmi yok muydu ya?
Ne memuru Film Bey?
İyi hadi geçin geçin. Devam et, bekleme yapma. Koca koca başlı kobra.
Ne örüyorsun kardeş?
Ne örüyorsun ne örüyorsun kardeş? Hayırdır?
Hayırsa hayır. O kaptan bize de bir kilo leblebi alır.
Kap orada, leblebi orada. Dükkan da senin olsun. Hayırlı olsun.
Bizim leblebiyle işimiz yok kardeş. Sebebiyle var. Müsait misin?
Neye müsait miyim?
Kara leblebiye.
Ne kara leblebisi hemşerim? Sen bizi kuru yemişi de gördün diye bizi kuru yemiş çuvalı mı sandın la? Ben Türkiye'nin en kara çorumlusu amirim ben, amir.
Ben de Ankara'nın en sağlam saksofoncusu İsmail.
Bize mi iş koyuyorsun lan? Hayırdır? Abi dövdü lan beni. Dövdü.
Vurdu mu?
Vurdu.
Vurdu mu?
Abi dövdü.
Ulan var ya, ben sizinle dışarıda oynayacağım. Dışarıda.
Kanki kıza bak la.
Oğlum tam benlik la. Bakar mısınız,
Bakar mısınız hanımefendi?
Çekil lan, beni gördün.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller.
Güzeller güzeli. Dünyada tek bir Çorumlu kalmayana, dünyada tek bir leblebi bulunmayana kadar benimle birlikte olur musun?
Evet, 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 evet. Susma gönlüm sen söyle.
Hadi çal bebeğim. Oo.